Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün şöyle bir avizemiz var. Bu avizemizin ışıkları normal dışarıya doğru veren tersten çalışan bir sistem var. Yani lambalar yukarıda. Böyle bir avizemiz var. Fakat bu avizenin odayı aydınlatırken çok fazla aydınlatma oluyor ve gözlerini alıyor insanın. Şöyle göstereyim size. Bu yeni çıkan 3 kanatlı yeni lambalardan aldım. Bir tanesini çıkarttık ve tersten yukarıya doğru aydınlatan bir sistemle bunu yerleştirdik. Kanatları da istediğiniz açıda durabiliyor. Böyle pervane yandıran bir durum var. Ne yararı var? Şöyle bir yararı var. Hem çok fazla aydınlatma sağlıyor. Bunun 3 tanesi de değişecek. Üçlü olacak bunlar her biri. Işığı kestiği için gözünüzü hiç almıyor. Yani şöyle baktığınız zaman görüyorsunuz, onun ışığı gelmiyor. Yukarıya veriyor ışığı. Çok güzel bir aydınlatma. Zaten aydınlatma da yukarıya doğru olan aydınlatmalar her zaman insanın gözünü rahatlatan bir sistemdir. Denemenizi tavsiye ederiz.